üç dört beş Yayınları A Y T Kimya Soru Bankası Organik Bileşikler konusu ÖSYM tadında sorular test dört ile birlikteyiz arkadaşlar. Birinci sorumuzda bitkisel ve hayvansal yağların kuvvetli bazlarla karıştırılarak uygun sıcaklıkta ısıtılmasıyla oluşan tuza sabun, bu olaya da sabunlaşma denir ve sabunlaşma reaksiyonu bize verilmiş. Buna göre yukarıdaki sabunlaşma tepkimesinde yer alan X, Y, Z bileşiklerinden hangilerinin adları doğru olarak verilmiştir? Z bileşiğimiz bir iki üç propantriol, özel adı gliserin, doğrudur arkadaşlar. E, Y bileşiğimiz organik asitin sodyum tuzu, e, sodyum stearat, stearik asitten türediği için sodyum stearat şeklinde adlandırılır, doğrudur. X bileşiğimiz de bir esterdir, gliseril stearattır adı da bu ifadede doğrudur. Doğru cevabımız E şıkkıdır. İkinci sorumuzda iki metil pentan bileşiği ile ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? Pentan dediğine göre ikinci karbon atomunda da metil grubumuz var. iki metil, iki, üç, dört, beş. iki metil pentan bileşiğimiz budur arkadaşlar. Normal hegzan ile zincir dallanma izomeridir. Normal hegzan bileşiğimizde C H üç, C H iki, C H iki, C H iki, altı tane karbon atomu içerecek toplam C H üç. Her ikisinde kapalı formülü, açık formülü birbirinden, kapalı formülleri aynı, açık formülleri birbirinden farklıdır. Onun için birbirleriyle izomerdir. Dallanmış grup düz zincir olduğuna göre zincir dallanma izomerleri ifadesi doğrudur. Siklohekzan ile zincir halka izomerleri ifadesi yanlıştır arkadaşlar. E, çünkü halkalı yapıların genel formülleri C N H iki N'dir. Alkanların genel formülleri C N H iki N artı ikidir. Bunların e, kapalı formülleri aynı değildir. Siklohekzanı yazalım. Şöyle kapalı formülünde hesaplamış olalım. altı tane karbonumuz var. Karbonlar dört bağ yapacağı için her karbon atomunda iki tane hidrojen atomu var. E, siklohekzanın kapalı formülü C altı H on ikidir. iki metil pentanın kapalı formülü ise C altı H on dörttür. Kapalı formülleri farklı olduğu için izomeri değildir. İzohekzan ile konum izomeridir. İzohekzan dediğimiz bileşiği çizelim hemen arkadaşlar. Şu yapımız izo yapısıydı. Şuradaki yapımız izo yapısı. Ee, bu yapıyı içerdiğine göre hekzan altı karbon olacak. bir, iki, üç. O zaman altı karbona kadar tamamlayacağız arkadaşlar. İşte şu bileşiğimizin adı izohekzan bileşiğidir. Gördüğünüz gibi her iki bileşik de iki metil pentandır. Onun için birbirleriyle izomeri değildir. Doğru cevabımız A şıkkıdır.
Esterler bir karboksilik asit molekülü ile bir alkol molekülünün tepkimesinden bir molekül su açığa çıkması sonucu oluşur ve bir örnek reaksiyonda verilmiş. Esterlerin özel adlandırılmasında önce esteri oluşturan karboksilik asitin adı yazılır. Ee, ve sonra alkoldeki alkil grubunun adına ester kelimesi eklenir. Yukarıdaki esterlerden hangisinin adı doğrudur? Dolayısıyla arkadaşlar ester oluşturan organik asitimiz şu, yani metanoik asit ya da formik asit özel adı. Formik asitin alkolden gelen alkil grubu metil, metil esteri ifadesi doğrudur. Ester oluşturan organik bileşiğimiz, organik asitimiz şu. Etanoik asit ya da asetik asit, asetik asitin metil esteri şeklinde adlandırılması gerekiyordu. Esteri oluşturan organik asitimiz propiyonik asit, propanoik asit veya propiyonik asit. Propiyonik asite izopropil grubu bağlanmış. Alkolden gelen alkil grubu izopropil. Propiyonik asitin izopropil esteri şeklinde adlandırılır. Doğru cevabımız bir ve üç C şıkkıdır arkadaşlar. Yapısında üçlü bağ bir ve iki numaralı karbonlar arasında olan alkinlere uç alkinler denir. Buna göre özelliklerinden hangileri göstermesi uç alkin olduğunu ispatlar. Uç alkinler arkadaşlar, etin bileşiğimiz bir uç alkindir. Karbonlar üçlü bağ olacaktı. Hidrojen ve hidrojen. E, dolayısıyla şurada hidrojen oldu. Diğer tarafta radikal olursa bu da bir uç alkindir. Uç alkinler amonyaklı gümüş nitrat çözeltisine reaksiyon verirken iç alkinler amonyaklı gümüş nitrat çözeltisine reaksiyon vermezler. İç alkin dediğimizde şu üçlü bağ içeren karbon atomları içeride hidrojen içermediği için bu yer değiştirme tepkimesini gerçekleştirmezler. Dolayısıyla birinci öncülle uç alkin olduğunu anlayabiliriz. Bromlu su çözeltisinin rengini gidermesi, yapısında pi bağı içeren organik bileşikler bromlu su çözeltisinin rengini giderir. Uç alkinde de iç alkinde de yapısında pi bağı olduğundan dolayı bromlu suyun rengini giderecektir. Onun için de buradan anlayamayız. Su katılması sonucu aldehit oluşması. Uç alkinler arkadaşlar, örneğin şuna su kattığımız zaman H O H, hidrojen hidrojeni fazla olan karbona, O H da hidrojeni az olan karbona bağlanacak. İkili bağ, şurada O H grubumuz var, radikalimiz var. Burada da iki tane hidrojen gelmiş oldu. Daha sonra tautomeri dediğimiz olay gerçekleşecek. E, çünkü O H grubu pi bağı içeren karbonlara bağlı ise bunlara enol denir. Kararsız yapıya bağlıdırlar. Tautomeriye uğrarlar. Yani atomla bağ yer değiştirir. Atom, hidrojen atomu buraya gelirken bağ da buraya gelir. Sonuçta C H üç, C çift bağ O, e, R grubu oluşur. E, R grubu oluştuğuna göre, pardon, şurada C H üç, C çift bağ keton oluştu yani arkadaşlar.
Burada keton grubu oluştu. Fakat asetilene yani etin bileşiğine H iki O katarsak arkadaşlar e, bu sefer oluşacak yapımız aldehit yapısıdır. E, kesinlik ifadesi olmadığından dolayı su katılması sonucu aldehit oluşması da yine bunun bir uç alkin olduğunu bize ispatlar. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Karboksilli asitler genelde iki tür kimyasal tepkime verirler. Bunlardan bir tanesi karboksil grubundaki karbon-oksijen bağının koparak O H verici olarak davrandıkları tepkimelerdir. Diğeri ise oksijen-hidrojen bağının koparak hidrojen verici olarak davrandıkları tepkimelerdir. Buna göre tepkimelerinden hangileri karboksil grubundaki karbon-oksijen bağının koparak O H grubunun ayrılmasıyla gerçekleşmiştir? Buradaki ifade arkadaşlar esterleşme tepkimesidir. E, karboksil grubundaki O H grubunun bağlanıp alkolden alkoksi kısmının gelip buraya bağlanmasıyla esterler oluşur. Birinci reaksiyona dikkat ederseniz bir metal asit reaksiyonudur. Asitteki hidrojen, organik asitlerdeki asit göstergesi şuradaki hidrojendir karboksil grubundaki arkadaşlar. Dolayısıyla hidrojenle sodyum sanki yer değiştirme tepkimesi vermiş gibi bir metal asit tepkimesidir. Burada oksijenle hidrojen arasında bağlar kopmuştur. Burada ise karbon ile oksijen arasındaki bağ kopmuş. O H grubu ayrılmıştır arkadaşlar. Ve buradaki hidrojenle suyu oluştururken burada metoksi grubu, metille oksijenin oluşturduğu bu grup e, organik asit grubuna bağlanıp esterleri oluşturmuştur. Bu ifade doğrudur. Organik asitlerle bazların reaksiyonu, bu asit baz reaksiyonu olduğu için organik asitlerde asit göstergesi şuradaki hidrojen, buradaki hidrojen e, koptu arkadaşlar. Dolayısıyla oksijenle hidrojen arasındaki bağ kopmuş oldu. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır. R C O H yapısındaki bir karboksil asitte R grubundaki karbon atomlarının elektronegatifliği yüksek halojenler bağlanmasıyla asitin iyonlaşma yüzdesi dolayısıyla asitlik kuvveti artar. Görselden anlaşıldığı üzere klor halojeni moleküldeki bağ elektronlarını kendine doğru çekerek hidrojen atomunu daha kolay verilmesini sağlar. Bu da molekülün asitlik kuvvetini artırır. Klor halojenin karboksil karbonuna yakın olması ve sayısının artması asitlik kuvvetini daha da artırır arkadaşlar. Bu bilgiden sonra yukarıdaki bilgiler dikkate alınarak asitlerin kuvvetli arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Bir kere bir numaralı asitimizde halojen olmadığı için radikalin olduğu tarafta en küçük asitlik kuvvetine sahip olacaktır bir numaralı asitimiz arkadaşlar. Diğerlerine baktığımız zaman ise arkadaşlar dört numaralıda e, karboksil grubuna bağlı olan karbonda iki tane klor bağlı. Halojen sayısı fazla, halojen sayısı arttı. Hem de karboksil grubuna komşu karbonda, yani karboksil grubuna yakın karbonlarda halojenler mevcut. Dolayısıyla asitlik kuvveti en fazla olan dört numara olacaktır.
iki numarayla üç numarayı karşılaştırdığımızda üç, iki numarada karboksil grubunun yanındaki karbon atomunda halojen varken üç numarada karboksil grubunun yanındakinin yanındaki grubun karbon atomunda halojen bağlı. Halojen en uçtaki karbon atomuna bağlı. Yani halojen karboksil grubuna daha uzak. Onun için de iki numaralı kar-, bileşiğin asitlik kuvveti daha fazladır. dört iki üç bir şeklinde asitlik kuvvetleri sıralanır. Doğru cevabımız D şıkkıdır. sekizinci soruda organik X bileşiği ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Buna göre X bileşiğinin aş-, aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bromlu suyun rengini giderir. Yapısında pi bağı karbon atomları arasında pi bağı içerecek. Bromlu suyun rengini giderir, giderir. Bromlu suyun rengini giderir. B ve D şıkkını eledik. Fehling çözeltisine etki eden grup alkinler ve aldehitlerdir. Aldehit grubu içermesi gerekiyor o zaman. Alkin yok çünkü şıklarda. Aldehit grubu içerdiği için A şıkkı doğru olacak. C şıkkında aldehit grubu yok. Keton grubu var. O da reaksiyona girmez. E şıkkında da organik asit grubu var. O da Fehling veya Tollens çözeltisine reaksiyona girmez. Arkadaşlar yeni soru çözümlerinde tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.